Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün size birden 2 taktiğini paylaşacağım. Ya da 2'den 1 nasıl bulacaksınız bunu paylaşacağım. Videoyu iyice dinleyin arkadaşlar. İyice dinlemeniz yeterli. Şimdi burada maçımız var. Örnek Juventus maçından size göstereceğim. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi arkadaşlar, maçın 1'den 2 ya da 2'den 1 olması için ilk yarı maç sonucuna gelin önce. Bakın arkadaşlar. Şuradaki favori takımın oranı oynayacaksanız bu şekilde oynayın. Size şimdi güzel taktik paylaşacağım. 2'den 2 oran arkadaşlar. İlk yarı oranını görüyorsunuz. Bak, favori takımın 1.83, 1.82. Eğer ki birinci yarı arkadaşlar favori takımın oranı 2'den 2 ya da 1'den 1 ise, hangi taraftaysa yüksekse ilk yarısı, maça 1'den 2, 2'den 1 şeklinde oynayabilirsiniz. Gayet basit bir taktik. Şu bir nokta görüyorsunuz. 83 burada. Burada 1.82 Nesine'nin birinci yarı sonucu 2'den 2'den veya 1'den 1'den yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Yani şu anlama geliyor. Birinci yarı sonucu maç sonu favori takım kazanmayacak. Bu da 1'den 2, 2'den 1 anlamına gelir. Onun dışında arkadaşlar şimdi videoyu iyice dinleyin. Yine size bakın 2 saat önceden videoda çekiyorum. Taktik videomda da söylüyorum. Geçen arkadaşlar yurt dışı kuponum vardı. Aynı bu şekilde sizinle taktik paylaştım. Ve dedim ki %100 bir yurt dışı kuponum var. 86 orandı. 2 saat sonra maçlar başlayacak dedim. Alan kişiler kazandı. Bir arkadaşımız 1 milyon kazandı. Diğeri 70-80 bin kazandı. Diğerleri de bayağı bir tutar kazandılar. Şimdi de yine aynı şekilde arkadaşlar saat 12:16 geçiyor. Bugünkü yurt dışı kuponum 60 oran. 60 oran olduğu için fiyatı da düşük. Yine %100'dür arkadaşlar. 60 oranlı kuponum. Yurt dışı kuponu %100'dür. Yine 2 saat önceden söylüyorum. İlk maçım saat 2.30'da. Alan kişiler şimdiden hayırlı kazançlar. Sonra yine keşke alsaydım demeyin arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Geçenki kuponumuz burada arkadaşlar. Yurt dışı kuponumuz 86 orandı. Size yine taktik videosu vermiştim. Kod şikesinde paylaşmıştım. Dedim ki 86 oranlı bir kuponum var. 2 saat sonra başlayacak. Yurt dışı kuponudur. Maçlar %100'dür.
Alan kişiler kazandı zaten. Bugünkü yurt dışı kuponumuz, bakın arkadaşlar, 2 saat var. Yine baştan söylüyorum. 60 orandır bugünkü kuponumuz. Bir önceki yurt dışı kuponumuz 86 orandı. Bugünkü 60 oran. Alan kişiler kazansın arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Kesinlikle kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.